Merhabalar Business Channel Türk izleyicileri, bir işi bilen programı daha sizlerleyiz. İşi bilen kısmında değerli avukatımız bugün bizlerle efendim. Arabulucu avukat Zeynep Bayram konuğumuz. Dilerseniz kendisine bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim. Ardından sohbetimize başlıyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız Zeynep Hanım?
Hoş bulduk Özge Hanım. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, bizlerdeyiz. Tanıyabilir miyiz sizleri de?
Tabii. Arabulucu avukat Zeynep Bayram. Üniversite eğitimimi Ankara'da aldım. Daha sonrasında Ankara Barosu'na kayıtlı olarak eşim avukat Kemal Bayram ile birlikte Ankara'da avukatlık yapıyorum. Aynı zamanda arabuluculuk yapıyorum. Yakın zamanda da inşallah uzlaştırmacılık faaliyetine de başlayacağım. İki çocuk annesiyim. Bu şekilde.
Avukat mesleğinizin tercih kısmında bir hikayesi var mıydı?
Ortaokul yıllarından beri istediğim aslında hukuk veya siyasal bilgiler okumak hep bir isteğimdi. Aynı zamanda babamın da bir isteğiydi. Bu hayalle, bu düşünceyle okudum.
Ne kadar güzel.
Liseyi bitirdim. Akabinde üniversite sınavında da hukuk fakültesini kazanınca direkt de avukatlık mesleğine başladım.
Şahane. Bu mesleği seçmek isteyen gençlerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Hukuk fakültesi mezunu olmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalıktır. Çünkü insanlara hukuki anlamda fayda sağlıyor olabilmek, yaşamış oldukları sıkıntılardan dolayı bir nebze olsun bu sıkıntılarını giderebiliyor olmak çok güzel bir şey. Hem avukat olarak hem aynı zamanda hakim olarak, savcı olarak, noter olarak, hani sadece hukuk fakültesi mezunu olduğunuzda biliyorsunuz ki avukatlık tek tercih sebebi olmuyor.
Hı hı.
Birçok meslek dalına da hakim oluyor olmak çok güzel bir şey. Tabii ki de işini canı gönülden yapabilecek olan tecrübeli, deneyimli ve hırslı öğrencilere evet tavsiye ediyorum hukuk fakültesi okumalarını.
O potansiyelde olmak gerekiyor. Geniş bir yelpaze seçenekleri sunuluyor. Yeter ki o potansiyeli uygun bir şekilde yapabilmek işimizi.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle. Aynen.
Çünkü zor mesleklerin hakikaten başında gelen diğer bir meslekte avukatlık oluyor.
Başlarından geliyor, evet. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ve onun içinde tabii ayrılan geniş bir yelpaze dediğimiz gibi. Öyleyse yıllar geçtikçe sanki hukuk alanında sayı olarak ciddi bir artış söz konusu.
Hı hı.
Bununla birlikte bakacak olursak da sizce hukuk hala şimdiki zamandaki dönemlerde de hala geçerli olacak mı? Geçerliliğini yitirir mi sizce?
Hiçbir zaman yitirmez. Çünkü günümüz dünya ekonomisi, hukuk dünyası, adalet gibi konuların karmaşıklığı her zaman için hukuk dünyasında çok ciddi anlamda ihtiyaç duyulacağını, İyi alanında iyi çalışan, iyi yetişmiş, bu konuda uzman hukukçulara ihtiyaç olunacağını her zaman için gösteriyor. Evet, hukuk fakültelerinin sayısı gittikçe artıyor ama önemli olan hukuk fakültesini bir şekilde diploma almak düşüncesiyle bitiriyor olmak değil, bitirdikten sonra gerçekten hakkını vererek bu mesleği yapıyor olmak. O yüzden de günümüz şartlarında da emin olun ki hiçbir zaman potansiyeli hiç düşmeyecek mesleklerden birisidir hukuk.
Kesinlikle. Bu mesleğin iyi ve kötü yönleri var mı?
Ya tabii ki de her meslekte olduğu gibi hukuk mezunu olup da işte avukatlık, hakimlik, savcılık veya diğer alanlarda pek tabii iyi ve kötü yanları var. Her türlü insanla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bütün gününüz adliyelerde geçiyor. Yeri geliyor kavgalar, tartışmalar içerisinde bulunabiliyorsunuz. Sonuçta bir kişinin hakkını adalet önünde savunuyorsunuz. Pek tabii zorluklarla karşılaşıyoruz, mücadeleler ediyoruz. Ancak ben kendi şahsım adına işimi çok severek yapıyorum, inanarak yapıyorum ve her türlü zorluğun üstesinden gelebiliyorum.
Çalışma koşulları neler? <laughs>
Çalışma koşullarına gelecek olursak, eğer serbest avukatlık yapıyorsanız adliye ile zaten haşır neşirsiniz. Bütün gün adliyelerde koşturuyorsunuz. Yoğun bir çalışma temposu var. Dosyalara çok ciddi anlamda hakim olmak gerekiyor. Müvekkillerinize en iyi şekilde onların haklarını savunabilmek, onlara en iyi hizmeti verebilmek adına güncel gelişmelerden birebir haberdar olmanız gerekiyor. Sadece bu müvekkil avukat ilişkisi için değil, genel olarak ülkemizin hukuk ve adalet gelişimine destek sağlamak ve bunu insanlara aksettirmek adına da bütün güncel gelişmelerden birebir haberdar olmanız gerekiyor. Yoğun bir çalışma temposu var ama işinizi gerçekten çok seviyorsanız, işinize, mesleğinize aşık bir insansanız zaten bunları yapıyor olmak da hiç zor gelmiyor olacaktır.
Hukuk öğrencilerine bu işe adımını atarken nasıl bir yol izlemeliler sizce?
Hukuk fakültesi okumak isteyen veya okuyan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim ki kesinlikle kendi bakış açılarını dar tutmasınlar. Yani mümkün mertebe geniş yelpazede düşünsünler bu mesleği. Çünkü mezun olduktan sonra bir baroya kayıtlı olarak bir avukatlık yapabilirler. Adalet Bakanlığı'nın açmış olduğu sınavlara girerek adli ve idari hakim olabilirler. Aynı zamanda savcı olabilirler. Noterlik yapabilirler. Kamu kurumlarında hukuk müşavirliğinden tutun uzman ve müşavirlik alanlarında müsteşarlığa kadar birçok geniş iş imkanı olabilir.
Hı hı.
Bunlarla ilgili değerlendirmeler her zaman iyi yapsınlar. Günümüz şartları, gelişen teknoloji ve dünya ekonomik piyasası gerek Adaletle ilgili birçok konuda zaten çok ihtiyaç duyulan bir alan olduğu için yabancı dille de bu nebzede ağırlık vermelerini tabii tavsiye ediyorum. Bu şekilde.
Psikolojik olarak davalardan etkileniyor musunuz?
Mesleğe ilk başladığım yıllarda etkilenmiyorum desem yalan olur. İlk başladığım yıllarda tabii ki de ilk defa fakülteden mezun oldunuz, ilk defa cübbeyi giyiyorsunuz ve bir duruşmaya giriyorsunuz. Özellikle ki bu girmiş olduğunuz duruşma eğer bir ceza davasıysa veya bir boşanma davasıysa ister istemez etkilenebiliyorsunuz. Ancak belli bir müddet sonra şöyle bir durum oluyor. Artık o iş artık sizin bir parçanız oluyor. Tamamen müvekkilinizle alakalı birebir yardım etme, onu hakkını savunma noktasına eriştiğiniz takdirde bu durumda zaten tamamen duruma iş olarak bakıyorsunuz. Kendinizi iş anlamında veriyorsunuz ve hani bu işin psikolojik kısmı bir yana geçiyor. Şu anda hani adliyede karşılaştığımız birçok konu, yani sorunla bunu bertaraf edebiliyoruz bu şekilde kolaylıkla.
Davalar ilerledikçe hemen hemen aslında benzerlik gösterebiliyor, değil mi?
Evet. Benzerlik gösteriyor olduğu için artık o tepkileri vermiyor oluyoruz. Yani mesleğin ilk yıllarındaki tecrübesizlik yok yani. Evet.
Estağfurullah diyelim.
<laughs>
Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra hangi meslek dallarını seçebiliriz?
Az önce de belirttim. Dediğim gibi bir baroya kayıtlı olarak öncelikle bir yıllık staj süresini geçirdikten sonra baronuza bağlı olarak bir avukat olarak çalışıyor olabilirsiniz. Bunun akabinde Adalet Bakanlığı'nın açmış olduğu hakim ve savcılık sınavlarına girerek idari hakimlik, adli hakimlik veya savcılık vasfına erişebilirsiniz. Bunun haricinde noterlik başvurusu yaparak noter olabilirsiniz. Yine kamu kurum ve kuruluşlarında yine KPSS sınavlarıyla belli bir başarı oranına sahip olduğunuz takdirde hukuk müşavirliği bölümlerinde avukat olarak hukuk müşavirliğine varabilecek düzeyde bir mesleğe sahip olabilirsiniz. Aynı şekilde uzman veya müfettiş olarak da yine çalışma imkanına sahipsiniz hukuk fakültesinden mezun olduğunuz takdirde.
Arabuluculuk nedir? Son yıllarda biz bunu çok sık görebiliyoruz.
Evet.
Neden böyle bir kuruma ihtiyaç duyulmuştur?
Arabuluculuk hukuk sistemimize 2013 yılından itibaren girmiş bir kurumdur. Öncelikle ihtiyari olarak hukuk sistemimizde yer almıştır. Neden ihtiyaç duyulmuştur? Çünkü dava sayıları çok fazla. Yani günümüzde mahkemelerin iş yükü açılan davalardan dolayı o kadar çok fazla ki artık tüm dünya, özellikle Avrupa ülkelerinde de geçerli olan bu arabuluculuk sistemini hukuk sistemimize yerleştirmek bir zorunluluk olmuştur. Alternatif çözüm yollarından birisidir arabuluculuk ve uyuyan dev şeklinde bakılır. Çünkü gerçekten kişiler arasındaki uyuşmazlıkları mahkemeler önüne taşımadan çözebilmek adına getirilmiş en iyi sistemlerden bir tanesidir diyebiliriz arabuluculuk kurumuna.
Siz nasıl bu uygulamayı değerlendirirsiniz?
Şimdi bir avukat olarak bu uygulamayı şöyle değerlendirebilirim. Şimdi arabuluculukla ilgili olarak şunu söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Üzerinde serbestçe tasarruf edilebilecek bütün uyuşmazlıklarda yabancılık unsuru taşımış olsa dahi bu uyuşmazlıklarda mahkemelerin yoluna, mahkemelere gitmeden bu uyuşmazlıkları çözme imkanı sağlıyor. Şimdi pek tabii bizler avukat olarak müvekkillerimizin davalarına mahkemeler önünde bakıyoruz ancak mahkemelerin iş yükünün yoğunluğunun da dikkate aldığımız takdirde bir davanın sonuçlanmasının en az bir sene, en fazla 4-5 sene gibi bir, ki bu durumun bir Yargıtay istinaf aşamalarını da göz önünde bulundurursak çok uzun süren bir yargılama aşamasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Ancak arabuluculuk önüne geldiği takdirde bu gibi uyuşmazlıklar, yani kanuna uyan tarif edilen şekilde gelen uyuşmazlıklarda bir hafta içerisinde, bir gün içerisinde veya birkaç saat içerisinde bile bir uyuşmazlığı çözerek sonuçlandırma imkanına sahip olabiliyoruz.
Harika. Peki arabuluculukta uygulama alanı olarak bakacak olursak hangi tür davalarda biz bu uygulamayı kullanabiliriz?
Az önce de bahsettiğim gibi Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı tarafından da uygulama alanı bulunan hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk kanununa göre üzerinde tarafların serbestçe tasarruf edebilecekleri uyuşmazlıklar yabancılık unsuru taşımış olsalar dahi arabuluculuk yoluyla çözümlenebilecektir. Bunlar nedir? Şu an 1.1.2018 tarihi itibariyle dava şartı zorunlu arabuluculuk olarak hukuk sistemimizde yer alan iş davalarında arabuluculuk. Bunun haricinde kişiler arasındaki kira sözleşmelerinden kaynaklanan, özel hukuk ilişkilerinden kaynaklanan sözleşme hukuku, spor hukuku gibi birçok alanda uygulama alanı bulabilen bir sistemden bahsediyoruz. Bu şekilde kolaylıklar getiriyor.
Kolaylıklar getiriyor açıkçası.
Evet.
Dava şartı zorunlu arabuluculuk uygulamasının işçi veya işveren açısından getirmiş olduğu faydalar nelerdir?
Tabii şimdi bir 2018 tarihi itibarinden önce bir iş davası açıldığı takdirde dediğim gibi az önce bahsettiğim mahkemelerin yoğunluğunu, mahkemelere sürekli gidip gelme aşamalarını da değerlendirdiğimiz takdirde bir davanın en az bir sene, en fazla istinaf ve Yargıtay aşamalarını da düşündüğümüz takdirde 3-4 sene sürdüğü gibi durumlarda artık bu gibi durumlar işçinin ve işverenin mağduriyetine sebep olduğundan dolayı 1 Ocak 2018 itibariyle getirilen dava şartı zorunlu arabuluculuk ile iş davası açılmadan önce işçilik alacakları, işe iade ile ilgili konularda işçiler arabuluculuk başvurusunda bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu başvuruyu Adalet Bakanlığı'nın adliyelerinde, Adalet Bakanlığı'nın siciline kayıtlı arabulucular tarafından adliyelerde bulunan arabuluculuk dairelerine, bürolarına başvurularda bulunarak ücretsiz bir şekilde başvurular yapılıyor. Sistem üzerinden arabulucuya bilgi veriliyor ve daha sonrasında toplamda 4 haftalık süren bir süreç içerisinde arabuluculuk arabuluculuk yoluyla söz konusu uyuşmazlık çözümlenmiş oluyor. İşçi ve işveren mümkün mertebe arabulucunun uygulamış olduğu, belirlemiş olduğu gün ve saatte, tarihte bir araya gelerek toplantılar, müzakereler düzenliyorlar. Bu müzakereler neticesinde işçi ve işveren için mümkün mertebe en iyi noktada bir araya gelerek alacakları konusunda, tazminatları konusunda veya işe iade konularında veya karşılıklı birbirlerinden talepleri konusunda belli bir ortak noktada buluşarak arabulucu nezdinde bir arabuluculuk anlaşma belgesi düzenliyorlar. Söz konusu düzenlenen bu arabuluculuk anlaşma belgesi mahkeme ilamı niteliğinde geçerliliğe sahip olan bir belge olup amaç en kısa sürede gerek işçinin gerek de işverenin dava yoluna mahkeme aşamasına gitmeden söz konusu uyuşmazlığını en kısa sürede çözebilmesini sağlamaktır.
Bugün itibariyle anlaşma oranı nedir?
Bugün itibariyle 1 Ocak 2018 itibariyle dava şartı zorunlu arabuluculuğun hukuk sistemimize girmesinden bu yana başvuru oranına nazaran anlaşma oranı %70. Dava şartı arabuluculuk zorunlu arabuluculukla itibaren sistemimize başladığından itibaren iş mahkemelerinde dava açılma sayısı ise %60'a varana kadar azalmış durumda. Yani işçilerin bu noktada %70'e varan bir anlaşma durumu işçi ile işveren arasında mahkemeye dava yoluna gitmeden anlaşmaları %70 oranında bir başarı sağlanmış durumda.
Dava açılma oranları demek ki ciddi bir azalma söz konusu oldu.
Ciddi bir azalma oldu. Hem de bu sayede mahkemelerin de iş yükünü bir nebze azaltmış oluyoruz.
Kesinlikle. Maddi manevi bir de değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hem daha kısa bir süreç hem de daha ılımlı, daha sanırım hakkaniyetli bir sistem. Değil mi?
Tabii, şimdi arabuluculuk süreci tamamen tarafların iradesiyle yürütülen bir süreçtir. Taraflar kendi istedikleri ölçüde süreci yönetmekte, istedikleri sürece, istedikleri ölçüde de süreci sonlandırmakla serbesttirler. Kendi bir kere mahkeme aşamasında biz avukatların dahi savunma yapabilme veya müvekkilimizin haklarını ileri sürebilme konusunda çok sıkıntılar yaşıyorken arabuluculuk gibi bir kurumda gerek işçi gerek işveren açısından bakıldığı zaman kendi sıkıntılarını, kendi dertlerini veya taleplerini çok daha rahat bir şekilde birebir karşıya muhataba iletebilme imkanlarına sahip oluyorlar. Mahkeme aşamasındaki gibi bir bilirkişilik inceleme süreci, dosya üzerinden hesaplama süreci gibi bir çok uzun süren süreçlerden tasarruf etmiş oluyorlar. Maddi anlamda aynı zamanda birçok kolaylık sağlamakta. Dediğim gibi arabuluculuk başvurusu Ücretsiz olup anlaşamamadığı halinde arabuluculuk ücreti bakanlık tarafından, Adalet Bakanlığı tarafından karşılanmakta. Yani başvuran işçimizin kesinlikle hiçbir şekilde cebinden tek kuruş bir para çıkmamaktadır. Anlaşma doğrultusunda ilerleyen bir sistemdir.
İlerleyen bir sistem. İnşallah daha da güzellikler getirir. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum Özge Hanım.
Nice kolay, başarılı davalarınızı inşallah isminizi, imzanızı görmek dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Özge Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Değerli avukatımız, arabulucu avukat Zeynep Bayram bugün bizlerleydi. Bir sonraki İşi Bilen programında da görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.